Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz tam böyle seni ilgilendiren, senin çok böyle dertli olduğun bir konu. Seni meşgul ettikleri yani. Senin sevap kazandığın bir alan, öyle söyleyeyim. Çünkü sen şikayetçi değilsindir, memnun oluyorsundur bu sevabı kazanmaktan. Konumuz vesvese. Senin uzmanlık alanın. Arkadaşlar vesvese ile ilgili toplumumuzun bilmiyorum %30'u falan herhalde müptela bir derde düşmüş durumda. Daha mı fazla? %50. Gizliler var. Yani vesvese meselesi o kadar çok halkımızın arasında ibadetlerden alıkoyan, hayatı yaşanmaz kılan, kimini okb derecesinde obsesif kompulsif bir takıntıya sokacak hale getiriyor. Şimdi o yüzden dedik ki vesveseye yönelik bir derman mahiyetinde bir yer okuyalım. 13. lemada 6. işaret var. Çok etkili bir bölüm. Hem ders çıkartalım. Bu bölümü okurken çok fazla ekstra bilgiye gerek yok. Gerçekten o kadar etkili bir bölüm ki biraz fazla bir okuma yapacağım. 1,5 sayfalık bir okuma yapacağım ama o kadar berrak bir anlatım var ki yani 5 yaşında 6 yaşında bir gerçekten kardeşimiz de gelse, abartmıyorum ha, o durulukta o berraklıkta mevzuyu anlar. Onun da anlayabileceği bir konu. Bismillah diyelim. Şöyle yavaş yavaş konuya girelim. Şeytanın en tehlikeli bir desisesi şudur ki bazı hassas ve safi kalp insanlara tahayyülü küfrüyü tasdiki küfürle iltibas ettiriyor. Ne demek bunlar? Tahayyülü küfür, tasdiki küfür. Tahayyülü küfür yani inkara yönelik, inkar eden bir insanın söyleyebileceği, düşünebileceği bir şeyi düşünmek, akla getirmek, hayal etmek. Bazen de muhalli böyle farz edersin ya, şöyle mi böyle mi diye. Bazen insan zıtlıkları düşünür. Bazen insanın kalbine gerçekten bir vesvese düşer, bir şüphe düşer. Ya yoksa, ya Allah değil de böyle tesadüfle olduysak falan filan diye böyle insana haşa vesveseler gelebiliyor. İnsan da bunu düşününce eyvah ben imansız oldum diyenler var. Çınaraltı'nın telefonunu arayıp ben kafir oldum, ben imansız oldum, imanım gitti, şeytan bana vesvese verdi, ben şu an kafirim, ne yapacağım abi falan böyle sürekli, hatta bazı kardeşlerimiz devamlı arıyor. Anlatılmasına rağmen tekrar arıyor, tekrar arıyor. Demek ki bu meseleyi bir konuşmamız lazım. Bazen çok dindar bildiğimiz 5 vakit namazında insanlara da bu vesvese geliyor. Peki bu vesvesenin sebebi ne? Bu dersi bir almamız lazım. Dikkatinizi çekerim, başta bir şey söyledi. Bazı hassas ve safi kalp insanlara. Demek ki vesvese iyi niyetli insanlara daha çok musallat oluyor. Yani genelde iyi niyetinden dolayı insanlar böyle vesveseye uğruyor. Öyleyse biz de bu vesvese meselesinde bir adım daha rahatlayabiliriz. Yani kendini böyle çok berbat, çok kötü, hani rezil bir halde bilen insanlar belki şu bilgiyle bir nebze rahatlarlar. Tasavvuru dalalet, yani bir sapkınlığı, inkara dair bir şeyi tasavvur etmek dalaletin tasdiki suretinde gösteriyor. Şimdi insan zihnindekileri durdurabilir mi? Zihnimize kontrolsüz bir şekilde fikirler gelebiliyor. Bazen hiç düşünmediğimiz, inanmadığımız, akletmek dahi istemeyeceğimiz şeyler, memnun olmadığımız şeyler aklımıza geliyor. Bundan niye mesul olalım ki? Allah kaldıramayacağımız yükü Yüklemeyeceğini bize vaat etmiş. Allah da vaadinden dönmez. Biz böyle kontrol edemeyeceğimiz, hakimiyet kuramayacağımız bir alandan niye mesul olalım ki? Ama işte ne yapıyor? Bazen insan o tasavvuru, o zihinsel sadece bir düşünme sürecini tasdik süreciymiş gibi zannediyor. Ondan dolayı kendini imansız zannediyor ve ona göre adımlar atmaya başlıyor. Bazı insanların ateist olma hikayesi böyle başlıyor arkadaşlar. Hafife almayın. Çok kuvvetli bir iman, bir ilim olsa vesveseyi tard eder. Demek ki ilmi elde eden bir insan vesveseyi ortadan kaldırabilir. Vesvesenin mahiyeti nedir ki? Ona ehemmiyet vermezsen, önem vermezsen söner gider bir balon gibi. Ama sen arıların kovanına böyle çomak sokan adam gibi onunla uğraşırsan arılar çomak sokulunca daha çok uğraşır değil mi? Veya arıyı def etmeye çalış, böyle kovmaya çalış, daha çok saldırır. Sen de vesveseyi böyle kovmaya çalışırsan git işte ben böyle düşünmek istemiyorum, ben böyle düşünmek istemiyorum dedikçe daha kötü oluyor değil mi? O zaman daha ziyade etkileniyorsun. Demek ki ehemmiyet vermeme meselesini akılda tutacağız. Burada da ne diyor? Hayali bir tasdik gibi zannediyor, karıştırtıyor ve tasavvuru bir kabul gibi gösteriyor. Halbuki sen sadece tasavvur ettin. O yolu şöyle bir düşündün, tarttın. Allah olmasa olur mu, olmaz mı falan haşa. Düşündün sadece. Hepimiz bu sorgulama sürecinden geçtik. İnsanız ya, bunu düşünmemiz normal. Biz düşünmesek şeytan zaten onu fısıldıyor, vesveseyi veriyor. Ya o süreçten geçtin ama tasdik etmen. Yok ya dedin, tamam. Orada herhangi bir iman sarsılması, Allah'tan uzaklaşma yok. Ve mukaddes zatlar ve münezzeh şeyler, nezih olan, temiz olan ve mukaddes olan, kutsal olan şeyler hakkında ve kişiler hakkında gayet çirkin hatıraları hayaline gösteriyor. Bazı insanlar, bazı peygamberler ve bazı evliyalar Allah dostları hakkında istemediği halde negatif şeyler düşünebiliyor veya hayaline gelebiliyor. Kimi insanlar daha da ötesi, iman zafiyetinden, Allah'ı tanımamaktan, Allah'a dair böyle garip düşüncelere kapılabiliyor. Bu konuda da mesaj alıyorum. Almıyor değilim. Tabii kimseyi sıfır adamı da vesveseye sokacak <laughs> şekilde anlatmıyorum ama zaten öyle de olsa adam buradan derdinin dermanını bulacaktır. İmanı çok kuvvetli ama ne yapıyor? Ona zıt bir şekilde bir şüphe ona iras ediyor. Aslında adamın o şüpheye kapılmasa imanı iyi, güzel. Ama o şüpheyle acaba demeye başlıyor. Acaba, acaba uğraşıyor. O şeytanın vesvesesiyle falan telaşa kapılıyor, endişeye kapılıyor. Bu sefer onu büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Şeytan oradan gedik açıyor, büyütüyor ve işin dozunu kaçırıyor. Biraz sonra izah edeceğim bunlar ne demek. Ve o vakit o biçare hassas adam, çaresiz hassas adam kendini dalalet ve küfür içine düştüğünü tevehhüm edip kendini imanını kaybetti, imansız oldu zannedip yeise düşer, ümitsizliğe düşer ve o yeisle, o ümitsizlikle şeytana maskara olur. Şeytan hem yesini, ümitsizliğini, hem o zayıf damarını, hem o iltibasını çok işlettirir. Ya divane olur veyahut her çıbat abat der, artık yapacak bir şey yok der, iş işten geçti der ve Dalalete düşer. Battı balık yan gider der. Şeytanın bu desisesinin mahiyeti ne kadar esassız olduğunu bazı risalelerde beyan ettiğimiz gibi burada icmalen bahsedeceğiz. Şöyle ki diyor. Bak şimdi dikkat et. Aynada bir yılan görsen o aynada görünen yılan şekli seni ısırabilir mi? Isıramaz değil mi? Veya aynada bir ateş görsen o ateş seni yakabilir mi? Aynadaki ateş? Yakamaz. Sadece görüntüdür o, değil mi? Ha, şimdi aklımıza da bazı görüntüler geliyor mu? Geliyor. Sadece görüntüden ibaret olduğu için bir etkisi var mı? Yok. Bir zararı var mı? Yok. Zaten istiyor musun? İstemiyorsun. Kendiliğinden böyle bu haller geliyor, düşüyor. Nasıl ki aynada yılanın sureti ısırmaz ve ateşin misali yandırmaz ve murdarın aksi telvis etmez. Yani bir pis bir şeyin, bir leşin mesela yansıması ne yapmaz? Pisletmez. Öyle de hayal veya fikir aynesinde küfriyatın ve şirkin akisleri ve dalaletin gölgeleri ve şetimli çirkin sözlerin hayalleri itikadı bozmaz, imanı sarsmaz, imanı tağyir etmez, hürmetli edebi kırmaz. Edepsizlik değil yani. Şimdi ben mesela size beyaz desem aklınıza ne gelir? Uzun desem aklınıza ne gelir? Bak, insanın zihninde çok uzak olan zıtlıklar yan yanadır. Siyah dersin akla beyaz gelir. Soğuk dersin akla sıcak gelir. Uzun dersin akla kısa gelir. Şişman dersin akla zayıf gelir. Yani bu zıtlıklar hep yan yanadır. Çok yakın, normalde çok uzak birbirine. O yüzden mukaddes şeyler anıldığında, düşünüldüğünde, konuşulduğunda, namazda, duada, Kabe'nin karşısında hatta insan bazı şeytan vesveselerine maruz kalabilir. Dediğimiz gibi aynada bir pislik, bir leş, bir tezek, bir yılan sureti ısırmaz, kokmaz, zarar vermez değil mi? Aynadan yansıyan veya bir fotoğrafta gösterilen. Sana etki etmez. O bir görüntüdür. İşte zihinde de böyle gelen görüntüler şirke dair olabilir veya başka şeyler olabilir. Ne yapmaz? Senin imanına zarar vermez kardeşim. Yani sen imansızlığı, inkarı veya Allah'ın olmadığını varsayarak bir şeyler düşündüğün, hayaline geldi, isteyerek istemeyerek sadece zihinsel olan bu süreç imana katiyen zarar vermiyor ve imansızlık olarak şeriatta, Allah'ın kanununda yer almıyor. Öyleyse bu konuda gönlümüz rahat olmalı. Ama bu demek değil ki sürekli böyle negatiflikleri düşünmeye çalışalım. Hayır. Rabbini tanımaya ve sevmeye çalış yeter. Kendini bu konuda kasma kardeşim. Böyle kastığın için sürekli imanım mı gitti, şu mu oldu, bu mu oldu? Bu insanı ne yapıyor? Sürekli tırmalıyor. İlmi usulde, usul ilminde bir kaide var. Nedir? İmkanı zati, yakini ilmiye zıt değil. Yani bir şeyin zatında mümkün olabilen birçok ihtimalin bulunması o şeyin mahiyeti hakkında kesin bilgiye zarar vermez. Mesela örnek verelim, örnek vererek anlayalım. Nasıl olduğunu biraz tahlil edelim. Mesela Barla Denizi, Eğirdir Gölü var ya. Barla Denizi su olarak yerinde bulunduğuna yakinimiz var. Halbuki zatında mümkündür ki o deniz bu dakikada batmış olsun ve batması mümkünattandır. İmkan dahilinde böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir. Karadeniz pekmeze dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Böyle bir ihtimal var. Ege Denizi reçele dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Böyle bir ihtimal var. Akdeniz altına dönüşebilir mi? Böyle bir ihtimal var. Yüzler gülüyor altın deyince. Bir delil var mı? Yok. Fantastik bilim kurgu kitaplarına gidip baksan kitapçılarda bir reyon dolusu var. Belki reyona sığdıramadıkları depolarında on binlerce, yüz binlerce var. Ya fantastik bilim kurguyla işimiz yok çünkü delil var mı kardeşim? Delil olmayan davaya bakmıyoruz. Kusura bakmayın. Bir delilden neşet etmeyen hüküm geçersizdir. Şöyle olabilirdi, böyle olabilirdi, şu mümkün, bu mümkün, laf kalabalığı. Vakit kaybı. Bir gerçeklik var mı ortada? Yok. Yani Karadeniz pekmeze dönüşmüş olabilir. Bir delilin var mı? Yok. Ama olabilir mi? Olabilir. Şu an şu dakikada dönüşmüş olabilir. Daha haberlere geçmemiş olabilir. Ama bu düşüncelerle hayat geçmez. Delil yoksa şüpheye gerek yok. İşte bu desise-i şeytaniyeye, şeytanın bu vesvesesine, bu desisesine maruz olan biçare adam hakaiki imaniye yakinini böyle zati imkanlarla kaybediyor zanneder. Mesela Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında beşeriyet itibarıyla insan olmasından dolayı çok imkanı zati hatırına geliyor ki imanın cezim ve yakinine zarar vermez. Fakat o zarar verdi zanneder, zarara düşer. Demek ki vesvesenin zararı neymiş? Zarar zannıymış. Vesvese burada zarar veriyor. Zarar zannına düştüm. Acaba zarara mı girdim? Bu işte esas zarar. Eyvah, zarara düştüm, imanım gitti, şöyle oldum, böyle oldum. Bunlar katiyen imana zarar vermiyor. Hem bazen şeytan kalp üstündeki lümmesi cihetinde Cenab-ı Hak hakkında fena sözler söyler. O adam zanneder ki onun kalbi bozulmuş ki böyle söylüyor, titriyor. Halbuki onun titremesi ve korkması ve ademi rızası delilidir ki o sözler kalbinden gelmiyor. Belki lümme-i şeytaniyeden geliyor ve şeytan tarafından ihtar ve tahayyül ettiriliyor. Kalpte şeytanın bir makamı var biliyorsunuz. Lümme-i şeytaniye, oradan vesvesesini veriyor. Ya düşün, sen namaz kılıyorsun. Şeytan karşına bir pankart açmış, bir tabelayla geçiyor. Bir kötü manzarayla geçiyor. Senin kalbin hoşnut mu değil mi? Buna bak. Sen bu işten memnun musun değil misin? Bu düşünceden, bu fikirden, bu hayalden, bu görüntüden memnun musun, rahatsız mısın? Rahatsızsan tamam kardeşim. Endişelenmeye gerek yok. Sana ait değil çünkü. Şeytandan geliyor. Demek ki şeytan o makamdan bir ömür konuşacak. Biz ne yapacağız? Kulağımızı kapatacağız. Hem insanın latifeleri içinde insanın manevi duyu organları var. Bak burası da çok önemli. Teşhis edemediğim bir iki latife var ki ihtiyar ve iradeyi dinlemezler. Belki de mesuliyet altına da girmezler. Bazen o latifeler hükmediyorlar. Hakkı dinlemiyorlar. Yanlış şeylere giriyorlar. O vakit şeytan o adama telkin eder ki senin istidadın hakka ve imana muvafık değil ki böyle ihtiyarsız batıl şeylere giriyorsun. Demek senin kaderin seni şekavete mahkum etmiştir. O biçare adam yese düşüp helakete gidiyor. Ümitsizliğe kapılıyor, ebedi kayba giriyor. Neden? Şeytan onu inandırdı. Neye inandırdı? Senden adam olmaz dedi. Senden olmuyor, yapamıyorsun. Bak Allah hakkında ne düşünüyor? Millet kıbleye dönüyor. Allahu Ekber diyeceği zaman Kabe'yi görüyor. Sen neler görüyorsun? Yani adam bu vesveseye uğruyor. Etrafında herkesi mübarek görüp kendini berbat bir hale sokma durumu var. Bunun şeytandan olduğunu nasıl anlarız? Ben kalben memnun değilim kardeşim. Bu halden, bu düşünceden, bu görüntüden hoşnut değilim. Demek ki bana ait değil. Ama zihnim Boş bir arazi. O boş arazinin bir kısmını şeytan çalıştırıyor. İşleyebiliyor. Oraya sürekli bir görüntü atabiliyor. Ha, mesele çok aldırmayacaksın. Onun işlettiği tarafa bakmayacaksın. O an hayırlı şeyleri düşünmeye çalışabilirsin veya çok ilgilenmeyerek işin içinden çıkabilirsin. Çünkü insanda da bir de böyle iki tane manevi duyu organı var. Hani mesela Kur'an okudukça okuyasımız geliyor değil mi? Neden? Çünkü bir manevi duyu organımız var. Doymak bilmiyor. Bir de böyle bir manevi duyu organımız varmış ki akıl ve kalbi dinlemiyor. İnsan o latifeler devreye girdiği zaman onlar hakkı dinlemiyor. Bazen insanı yanlış şeylere sevk ediyor. Demek ki insanın o manevi duyu organları insanı hakka ve hakikate götüren tarafları var. Eğer kötü kullanılırsa insanı şerre götüren tarafları da var. Ve insanın içinde de böyle bazı latifeler var. Dizginlenmiyor, hakkı dinlemiyor, belki terbiye olmuyor. Öyleyse insan bu konuda rahat olmalı. İşte şeytanın evvelki desiselerine karşı. Şimdi şeytanın bu vesveseleri var. Ne yapacağız? Müminin tahassungahı, sığınacak bir kalesi var. Neresi? Muhakkikin asfiyanın, geçmiş zamanın o hikmet sahibi bütün o evliyalarının, Allah dostlarının düsturlarıyla hudutları tayin eden, ortaya çıkan hakaik-ı imaniye ve muhkemat-ı Kur'aniyedir. Sığınacağımız kalemiz neresi? Kur'an'ın dersleri, hakikatleri. Ve başka nereye sığınacaksın zaten? Ahirdeki desiselerine karşı istiaze ile ehemmiyet vermemektir. Tövbe istiğfar edeceksin ve kıymet vermeyeceksin. Çünkü ehemmiyet verdikçe nazar dikkati celbettirip büyür, şişer. Her ehemmiyet verişin balonu üfler gibi onu şişiriyor. Müminin böyle manevi yaralarına tiryak ve merhem sünnet-i seniyedir. Demek ki insan bir, Kur'an hakikatlerinden ders aldıkça imanı inkişaf ettikçe, marifetullah ve tevhid dersi aldıkça, iki, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça, ona olan aşkı, sevgisi arttıkça, üç, sünnet-i seniye hayatını tatbik etmeye başladıkça, kendini haramlardan, haram görüntülerden uzak tutan bir hayat yaşadıkça böyle şeylerin riski azalır. Çünkü insan zihni neyle meşgul ise ona dair görüntüler daha çok gelmeye başlar. Mesela Kur'an'la meşgulsün, hadisle meşgulsün, Peygamberimizin hayatıyla meşgulsün, sünneti yaşamakla, idrak edip anlamakla meşgulsün, risaleleri okuyarak bu Kur'an hakikatlerini öğrenmeye, hayatına geçirmeyle meşgulsen yavaş yavaş o türlü vesveseler siliniyor gidiyor, akıyor gidiyor. Allah da senin kalbini daha çok hidayetle doldurarak sana yardım ediyor. Demek ki sen bir adım at ki Allah da sana koşarak gelsin. Mesele Cenab-ı Hakk'a yaklaşma çabasında, gayretinde. Mesele Allah'ı daha çok tanıma, Allah'a daha çok hayırlı kul olabilme gayreti içinde saklı aslında. Rabbim bizi ona yakın olan, ona hakiki dost olan, onu kendimize sevdiren, onu bizden razı ettiren ve biz de hakiki manasıyla onu tanıyan ve seven kullardan eyleyecek yollara sevk etsin. Öyle dostlara sevk etsin, öyle ortamlara, meclislere sevk etsin ve bizi şeytanın türlü vesveselerinden, desiselerinden de muhafaza etsin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.